Evet, Muskat'tan günaydınlar. Tekrardan Uman'dayız. Bir sabahta. Denize doğru gidiyoruz. Sahile. Şöyle bir şey var yolda. Kale gibi yapmışlar. Otel. Buradaki yapılar, e, buradaki yapıları kaleye benzetmeyi çok seviyorlar. Nedenini bilmiyorum. Herhalde kale gibi evimiz var demek istiyorlar. Baksana. Duvarlarını kale gibi örmüşler. Kalede böyle cam yapmazsın ama. Kalesi de varmış buranın. Evet, Muskat'ın. Daha gitmedim oraya. Belki bugün giderim. Turkish Cuisine. Buraya arkadaşıma sordum. Turkish Cuisine, e, Turkish Türk restoranı. Arkadaşım pahalı dedi, çok pahalı dedi. Hiç değmez bile. Aşırı pahalı satıyorlar dedi. Yani aşırı pahalı satarsanız tabii ki birisi gelmez. Uygun satarsan müşterin bitmez. Kural bu. Bu arada eee, buraya gelmeden önce indirebileceğiniz uygulamalar söyleyeyim size. O taksiyi kullanabilirsiniz. Careem denedim, Careem bulamadım. Eee, burada en çok o taksi kullanılıyor. Yani böyle acil ihtiyacınız olursa bir yerden bir yere. Ben henüz kullanmadım. Hani otobüsler de var. Ben direkt geldiğimde internet aldım. altı eee Oman parasını. O da beş yüz beş yüz elli lira civarı ediyor para. dokuz gigabaytlık. Hangi telli bu? Renna. Renna Mobil. Başka şeyler de var. Paketler de vardı güzel. Yani beş gigabayt işte beş dinara işte konuşmalı turist paketi falan. Millet millet yüzüyor. Ben de böyle yürümeye geldim. Sahili güzel. Bu kıyıdan kıyı boyunca yürüyeceğim. Yani hava sıcak ama sıkıntı yok.
Oh. Egzotik bir yer ya aslında. Baktığında egzotik bir yer. Gidip ayaklarımı sokayım. Hazır gelmişken bir işime yarasın. Bak gemi şey tekne koymuşlar buraya. Baksana orada kale gibi, burada kale gibi. Yan tarafı kale gibi. Böyle çöp şeyleri koymuşlar. Kimse çöp atmıyor. Biraz kumullardan gidelim. Sabah sabah ayağımızı sokalım, iyi gelir. Elinde kamera olunca da zor oluyor. Tamam. Sabah sabah. Oh, soğuk soğuk. Deniz güzel ya. Burası bu arada normal Gulf'ten ayrı olarak Oman Gulf'ü olarak geçiyor Muskat'ın. Mus, e, Oman'ın güneyinde de Arap Denizi diye geçiyor. Yani iki, iki farklı denizi var Oman'ın. Onu söyleyeyim. Şey tarafını da sayarsak, e, Dubai'nin üst tarafındaki kara parçasını da sayarsak Gulf, normal Gulf ya Pers Gulf'ü denizi de var. Üç farklı deniz. Şurada insanlar var ama konuşsam da konuşamam. Onlar şeye çok önem veriyor. Gizliliğe. Muhtemelen konuşmazlar benimle. Diyorlar sen niye çekim yapacaksın? Kadınları mı çekmeye geldin? Aldım elime terlikleri, yürüyorum. Ya şuradakiler çöp mü lan acaba? Gidin bir bakayım. Geldim Oman'da çöp buldum diyeceğim. Oman'da çöp buldum diyeceğim. Ya bu çöp bulursam.
Şimdi daha çöp görmedim çünkü bir yerde. Bu kadardır yürüyorum. Martı var. Aa, kola tenekesi var. Martı mı getirmiştir acaba? Yoksa insanlar mı kirletmiştir? Orada bir gemi var. Savaş gemisine benzemiyor değil. Aha. Kola tenekesi, bir de şey var. Yemeklik. Tabak. Karton tabak. Bak bak. Rusya elçiliği. Çok deşarj oldum ya şu an. Buraya gelerek. Çok güzel hissettirdi. Kumlara basıyorum. Sabah sabah ee, o serin denizi hissediyorum. O koku var. Yan tarafımda çünkü ağaçlar, maaşlar, parklar var. Bir tarafında da deniz var. Hiç bilmediğim bir Oman Gulfu denizi var. Şimdi denizin şey tarafında böyle bardaklar, sular var. Ne çok da hijyenik değil ama hani içsen içilir yani. Böyle pek de güzel değildi. Pek de güzel değildi. Ama olsun. Su sudur. İçtik. Muhtemelen şeyi bozuldu. Filtreleri bozuldu. Gördüm orada ama kontrolünü nasıl yaptılar bilmem. Böyle bir park yapmışlar. Güzel spor yapmalık. Şurada ısılalım bakalım biraz. Ama eski gücümüz de yerinizde gidelim. Biraz antrenman yapmak lazım. Burada kalsam güzel antrenman yaparım da. Şimdi geziyoruz diye çok düzenimiz yok. Kalmadı yani. Eğer böyle düzenli bir hayata geçerse bir ay kalmalı, iki ay kalmalı falan. O zaman sporumu, şeyimi ayarlarım, oturturum. Ama hep aynı yerde kalmak lazım. Bir düzen oturtmak lazım. Yoksa başka türlü zor.
Demin aa, şurada arka tarafında İngiliz elçiliği var. Ee, bir araba girecekti oraya. Bir baktım güvenlik altından böyle ayna tutuyor. Aynayla arabanın içinde bir şey var mı diye bakıyor alt tarafında. Böyle çok dikkat ediyorlar. Kim giriyor, kim çıkıyor. Merak ediyorlar. İngiliz, buradaki İngiliz elçiliği de kocaman yani. Burası da Filistin elçiliği sanırım. Biz de Yemen elçiliğine bakacağız. Bakalım Yemen'e gidebileceğiz mi? Şurada sanırım Yemen elçiliği. Mısır'a da benziyor. Ya şudur ya şudur. İkisinden biri. Evet. Ee, yine bir Oman'ın bir sahilindeyiz. Yine bir farklı bir e, kıyıdayız. Farklı bir plajdayız. Sayılır sanırım. Ee, sayılır ya çünkü hep kum. Karşısı deniz, bir tane taş bile yok. Ayağınıza değecek. Kuşlar gelmiş işte. Millet denize giriyor. Ben de girdim demin. Yani Gulf, Oman Gulf'u denizini de denemiş oldum. Baksana su ne güzel geliyor. Aradan böyle geliyor gidiyor. Ayağımı sokayım da. Ayağım hep kum olmuş. Bunda, bunda çok yok. Devam edelim. Pelikanlar falan var. Başka büyük kuşlar var. Buradan ne oldu? Burada şimdi elçilikler var, tamam mı? Çok çekmeyeyim oraları. Katar elçiliği işte, ne bileyim ben, Irak elçiliği falan filan. Ben Yemen vizesi alacağım. Ee, gittim almaya, diyor şeye getir, davet mektubu getir Türkiye e, elçiliğinden. Şimdi Türkiye elçiliğinin davet ne alakası var? Yani ben Yemen'e gitmek istiyorum. Türkiye'ye gitmek istemiyorum yani. Her insan özgür değil mi yani? Haksız mıyım? Yani zaten Türkiye elçiliğine gittim. Arada iki kilometre var. E yürü gel, yürü gel. Bir de sıcağın içi. Suyumu da unutmuşum. Gittiğim elçiliklerde su içiyorum. Doldurup şeyden, damacanadan, bardaktan. E gittim elçiliğe, dedim böyle durum. Dedi ya ilk defa duyuyorum dedi senden. Böyle bir şey yok dedi. Yani bizim böyle bir servisimiz yok. Böyle bir şey ya- yapamayız zaten dedi.
Neyse dedim en azından bir arayın dedim, haber edin, bilsinler durumu, belki bana e, bir olanak sağlarlar. Tamam dedi, gitti içeriden bir numara yazdı. Verdi bana numarayı görevli. Numarayı götürdüm şeye, tekrar Yemen elçiliğine gittim. Dedim elçilik bana bu numarayı verdi, arayın bu numarayı. Bekledim, aradılar. Ee, sonra dedi, geri verdi bana pasaportun şeyini, numarayı. Dedi Türkiye elçiliğine git. Türkiye elçiliğine gittim yine. Git gel yapıyorum sıcağın içinde. O kadar yol yürüyorum yürüyorum. Yani taksi de tutmuyorum çünkü çok param da yok. Ee, yürüyorum gidiyorum. E, dedi onlar aradı, biz onlarla konuştuk, söyledik hani böyle bir servisimiz olmadığını söyledik dedi. Dedim ben ne yapacağım şimdi? Nasıl yapabilirim? Dedi yani bizim yapabileceğimiz bir şey yok dedi. Çünkü ee, hani şey geldi. E, içeriden bir adam geldi herhalde konsolos. Dedi ki hani bizden sana kefil olmamızı istiyorlar. Hani numara, kimlik numarası, pasaport numarası, işte bilgilerini yazacağız. Bura, bu bunu yapmak istiyor, işte bu vizeyi almak istiyor diye. Yani bir nevi kefil olmamızı istemişler. Türkiye elçiliğinin benim şeyime, yolculuğuma. Onlar da kabul etmedi tabii. Türkiye elçiliği olarak bunu yapamayız dedi. Tamam dedim, yani madem yapılacak bir şey yok. Hani dedim bari falan kağıt verin ki yani yapamadığınıza göre götüreyim. Hani de o zaman dediler zaten bir işe yaramaz dedi. E, her türlü haklı anasını. Yani şimdi tekrar gittim ben Yemen elçiliğine de. Bir daha dedim yani böyle böyle durum, ne yapabilirim yani. Durdu, düşündü düşündü. Dedi Yemen'in içerisinden biriyle e, şey yapabilirim, irtibatlı olabilir. O sana davet yollasın. Öyle vize çıkarabilirim ya da o içeriden sana vize alacak. Sen öyle e, almış olacaksın vize dedi. Bilmiyorum bakalım yani nasıl yapabileceğiz? Yapabileceğiz mi onu, onu da bilmiyorum. Bir millete araştırayım bakayım, internette bir bakayım. Ne yapabilirim, ne yapamam. Bu arada burada baktım. Hani Filistin elçiliği var. İsrail elçiliği koymamışlar Oman'da. O dikkatimi çekti. Güney Kıbrıs elçiliği var. Deniz şöyle.
Yani yapabilecekleri sınırlı. Benim de yapabileceğim sınırlı. Şu an birini bulamadığım sürece birini bulsam hani zaten elçi dedi bana. Hani savaş var dedi, yani senin için e, tehlikeli, önermiyoruz falan dedi. Yani ben dedim gezginim sonuçta, benim kendi isteğim. E, gezmek istiyorum, bu oraya gitmek istiyorum, görmek istiyorum. Öyle yani. Yapabilirsek yaparız, yapamazsak da yapamayız. Dünyanın sonu değil. Elbet bir gün yapacağız zaten. Şu an yapamazsak da. Oğlum ne kadar uzun bir plaj. Hayatımda gördüğüm en uzun plaj olabilir. Çünkü Oman, Oman'ın hepsi böyle gidiyor yani, tüm kıyısı. Öyle bir mahalleye geldik. Oman bayrakları var her yerde. Şurada da var. Acıktım ya. Ama böyle çok bir şey de yemek istemiyorum. Çünkü pahalı olacağını düşünüyorum yani. Bir A V M'ye gidip bir fiyat siz çıkarmak lazım. Ya da bakalım A V M'de marketten belki bir şeyler alırım. Su kesin alacağım çünkü suyum yok. Su zaten bayağı ucuz bir şey. Hani altmış kuruş falan. O da eder altı lira mı eder? Yok. Aynı altı lira falan ediyor. Bakalım. Şimdi bir nokta üç olan şey yüz yetmiş de vergi ekleniyor. Burada tax diyor McDonald's'ta. Şeyde application'da mesela vergisizini gösteriyor ya da burada. Ama en sonunda mesela vergi ekleniyor bir de üstüne. Yani bilginiz olsun yani. Şimdi bin dört yüz yirmi ödedim. Ama şey olmadığı için, veremeyeceği para olduğu için yüz verdi. E, direkt yani yirmi kuruş kara, kara girdim <laughs> gibi bir şey oldu. Plaj şöyle. Tekne falan çıkarmışlar ya. Araba gidiyor. Şurada bir kaya var. Şöyle. Telefonla çekiyorum. Kamerayı almadım yanıma. Oh, gün batımını da yakaladık.
Gidelim bir ayağımızı sokalım. Etrafta kadın madın var. O yüzden çekiniyorum şey yapmaya. Oh. Deniz çok güzel ya. Ben bir ayağımı sokayım buraya. Hazır gelmişken. Şuradan nasıl gözüküyorum bilmiyorum ama. Şöyle iyi gözüküyordur ama. Şöyle sahilde yan taraflarında şöyle hep çöp tenekeleri var. elli metre arayla koyulmuş. Millet çöpünü atmıyor yani oraya buraya. Gayet temiz, gayet güvenli eee, bir şehir, bir yer. Hoşuma gitti o yüzden. İyi kötüsüyle Maskat'taki ilk günümüzü bitirdik. Şöyle deniz kenarında bitiriyoruz ilk günümüzü. Gayet güzel bir gün. Ee, deniz kokusuyla enerjik bir gün bitiyor. Her istediğimiz olmadı tabii ama bayağı güzel.